Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Ukrayna tahılının dünya pazarlarına ulaştırılabilmesi için Tahıl Koridoru Anlaşması'yla İstanbul'da oluşturulan Müşterek Koordinasyon Merkezi görevine başladı. Peki dünyadaki gıda krizinin hafifletilmesi için önemli görülen anlaşmayı bekleyen olası riskler neler? Türkiye'nin denge politikası zora sokulabilir mi? CHP'nin sağlık çalışanlarının sorunlarını görüşmek üzere meclisi olağanüstü toplantıya çağırması AKP ve HDP'den olumlu karşılık bulmayınca sağlıkta şiddet yasası siyasi çekişmeye mi kurban gidiyor sorusu gündeme geldi. Konunun perde arkasına bakacağız. Karadeniz'de gözler fındık fiyatlarında, bu yıl rekor fiyat açıklanması bekleniyor. Üreticilerse fındık alım gücünün çok düştüğünü, rekor fiyatın bile çiftçinin sorunlarını gidermeyeceğini söylüyor. Almanya'da havaalanlarında personel eksikliğinden dolayı yaşanan kaos, ülkedeki iş gücü açığını bir kez daha gözler önüne serdi. Uzmanlar düzenli göç ve gelenlere uzun vadeli bir perspektif sunulması şart diyor. Tahıl sevkiyatı anlaşmasıyla savaş yüzünden dünya pazarlarına ulaştırılamayan Ukrayna tahılı için önemli bir adım atılmıştı. Tahıl yüklü gemilerin tüm hareketlerini yakından izlemek için İstanbul'da oluşturulan Müşterek Koordinasyon Merkezi de görevine başladı. Peki anlaşmayı bekleyen olası riskler neler? Türkiye'nin denge politikasını zora sokar mı?
İstanbul'da geçen hafta imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması ile oluşturulan Müşterek Koordinasyon Merkezi göreve başladı.
Bu merkezin vazifesi Ukrayna'dan ihraç edilecek tahıl ve benzeri gıda ürünlerinin Odessa, Çernomorsk ve Yuzhny limanlarından emniyetle denizden nakliyatını sağlamaktır.
Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğunda Rusya ile Ukrayna arasında sağlanan anlaşma, tahıl ürünlerinin Karadeniz üzerinden dünya pazarlarına güvenli bir şekilde ulaştırılmasını düzenliyor. Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler yetkililerinin görev alacağı Müşterek Koordinasyon Merkezi'nin açılış töreninde konuşan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, şu an için bir mayın temizleme operasyonuna ihtiyaç olmadığını söyledi.
Mayın temizleme ihtiyacı olursa taraflarca mutabık kalınacak şekilde planlama yapılacak ve ona göre icraatta bulunulacaktır.
Ukrayna'daki 3 limandan çıkan tahıl yüklü gemilerin tüm hareketleri bu merkezden izlenecek. Güzergah boyunca belirli noktalarda müşterek denetim ekipleri gemilerin taşıdığı yükle ilgili kontroller yapacak. Bu kapsamda Ukrayna'daki depolarda bulunan yaklaşık 25 milyon ton tahılın tüm dünya pazarlarına ulaştırılması hedefleniyor. Kısa zamanda dense de ilk sevkiyatın ne zaman olacağı henüz net değil. Ankara Tahıl Anlaşması'nın sağlıklı işlemesi halinde bu sürecin iki ülke arasında ateşkese de evrilebileceği düşüncesinde. Ancak bu iyimser bir temenni olarak değerlendiriliyor. Anlaşmanın süresi 120 gün, İptal edilmediği sürece devam etmesi öngörülüyor.
Anlaşmanın ömrüyle ilgili en büyük risk ise savaşın kızışması. Zira Ukrayna'nın sonbahar aylarında bir karşı taarruza geçebileceği tahminleri var. Rusya anlaşmanın üzerinden 24 saat geçmeden Odessa limanındaki tesislere füze saldırısı düzenlemişti. Savunma Bakanı Akar, Rus yetkilileriyle konuşulduğunu ve saldırıyı onların yapmadığını söylese de Moskova 4 saat sonra saldırıyı sahiplenmişti. Bu durum savaşın başından beri iki ülke arasında bir çeşit denge yürütmeye çalışan Ankara'nın bu politikasını da riske atmıştı. Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 5 Ağustos'ta Soçi'de Rusya lideri Vladimir Putin'le bir araya gelmesi bekleniyor.
CHP, sağlıkta şiddetin önlenmesine yönelik düzenlemeleri görüşmek üzere Meclisi 1 Ağustos'ta olağanüstü toplantıya çağırmıştı. Ancak AKP, MHP ve HDP olumsuz yanıt verdi. Çağrının diğer partilere danışılmadan yapıldığı gerekçesiyle AKP, CHP'yi siyasi şov yapmakla, HDP'de siyasi nezaketsizlikle suçladı. Sağlık çalışanları ise kanun teklifinin siyasi çekişmeye kurban gitmemesini istiyor.
Konya'da kardiyoloji uzmanı Doktor Ekrem Karakaya'nın silahlı saldırıda öldürülmesinin ardından sağlıkta şiddeti önleme yasasının aciliyeti bir kez daha gündeme gelmişti. CHP de 16 maddelik bir kanun teklifi hazırlamış ve 120 milletvekilinin imzasıyla meclisin olağanüstü toplanmasını istemişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da TBMM Genel Kurulu'nu 1 Ağustos'ta toplantıya çağırdı. Ancak AKP, MHP ve HDP bu çağrıya olumsuz yanıt verdi. Bu durumda CHP ve İYİ Parti'nin 171 olan toplam milletvekili sayısı toplantı yeter sayısı olan 200'e ulaşmadığı için yeni bir gelişme olmazsa meclis 1 Ağustos'ta toplanamayacak. Ortaya çıkan bu tabloda yeni bir tartışma başlattı. HDP kanun teklifinin kendilerine danışılmadan hazırlandığı gerekçesiyle CHP'yi siyasi nezaketsizlikle suçladı.
Bizim buna ilişkin CHP de dahil, AKP de dahil bütün partilere hakikaten içtenlikle çağrı yapıyoruz. Gelin bu sağlıkta yaşanan başta şiddet ve sağlık emekçilerinin yaşadığı sorunlar ve toplumun yaşadığı sorunları konuşmak, çözüm üretmek, bir kanun teklifi çıkarmak üzere bir komisyon kuralım. Emin olun bu komisyon 2 hafta içinde en fazla bir taslakla ortaya çıkar, meclisi toplarız ve orada bu kanunu siyaset dışı bir mesele olarak kanunlaştırabiliriz.
Ancak kulislerdeki iddiaya göre HDP, karma komisyonda dokunulmazlığının kaldırılmasına karar verilen Demokratik Bölgeler Partisi Diyarbakır Milletvekili Saliha Aydeniz nedeniyle toplantıya katılmama kararı aldı. HDP 1 Ağustos'ta genel kurul toplanmışken Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılabileceği endişesiyle katılmama kararını CHP'ye de iletti.
Alınan bilgiye göre CHP'li yetkililer böylesine hayati bir mesele bir milletvekilinin 2 ay daha görevde kalması için feda edilemez yanıtını verdi. Sağlık çalışanları ise acil olarak hayata geçirilmesini bekledikleri yasa teklifinin siyasi çekişmeye kurban edilmemesini istiyor.
Bu bizim açıkçası beklemediğimiz bir durumdu. Özellikle HDP'nin tutumunu anlayamadık. Yine de çabalarımız devam ediyor. Partilere toplantıya katılması için görüşmeler yapıyoruz ve baskı oluşturmaya çalışıyoruz.
Sağlıkçılar AKP'den CHP'ye yönelik siyasi şov suçlamasına ve partiler arasındaki polemiklere tepkili.
Bu başta hekim olmak üzere tüm sağlık emekçilerinin yaşadığı en önemli sorun. Bunun siyasi şovla bir alakası yok. Siyasi iktidar ve ortağı konuya samimi yaklaşmıyor.
Sağlık Sen'in son raporuna göre sadece geçen Haziran ayında 42 sağlık çalışanı şiddete maruz kaldı. Zorlu çalışma şartları ve şiddet olayları nedeniyle son yıllarda çok sayıda doktor mesleğini sürdürmek için başka ülkelere göç ediyor.
Karadeniz'de gözler fındık fiyatlarında. Bu yıl fındık alım fiyatında rekor fiyat açıklanması bekleniyor. Üreticiler ise fındık alım gücünün çok düştüğünü, bu durumda rekor fiyatın bile çiftçinin sorunlarını gidermeyeceğini söylüyor. Geçen yıl 27 lira olan fındık alım fiyatının bu yıl en az 55 lira seviyesinde açıklanması bekleniyor. Sendikalara göre ise fiyat 85 lira seviyesinde olmalı.
Ağustos ayı geldi, Karadeniz'de çiftçinin gözü kulağı fındık alım fiyatında. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından hafta sonu Ordu'da açıklanması beklenen fiyat için üreticiler heyecanlı. Geçen yıl 27 lira olan fındık alım fiyatında beklenti ise en az 55-60 lira seviyelerinde. Enflasyonun etkisiyle bugüne kadarki en büyük artışın olması bekleniyor. Zira bu yıl her üründe olduğu gibi artan maliyetler fındık üreticisinin de belini büktü.
Geçen seneki hasattan sonraki sürece baktığımızda gübrede yaklaşık %300'lere varan bir maliyet artışları oldu. İlaçta yine 200 lira, %200 lira doğru giden maliyet artışları oldu.
Yetiştirme masrafları, bakım masrafları ve hasat masrafları. 1 kilo fındığı üretebilmek için çiftçi 43,45 lira para harcamak zorunda.
Üreticiler için bu yıl ortalama 250 lirayı bulan işçi yevmiyeleri de önemli bir girdi kalemi olarak göze çarpıyor.
Üretici bu fındıkla hem bir yıl maliyet yapıyor, hem maliyetini alacak, hem de bir yıl aslında geçinecek seviyede bir kar elde etmesi lazım.
Maliyetlerdeki artış bu denli yüksek olunca rekor fiyat denilen seviye bile yeterli görülmüyor.
En az fındık 85 lira olmalı. Eğer 85 lira olursa bakın fındık çiftçileri çok mutlu yaşayacak değildir. En azından hayatını devam ettirecek pozisyonda olacak.
Fındığın üreticiye sağladığı alım gücünün de giderek düştüğüne dikkat çekiliyor.
Önceden maliyet hesapları yaparken 1 kilo fındığın işte 4 kilo zeytin aldığını ya da şu kadar tereyağı aldığını falan hesaplardık. Artık onlara da geç. O hesapları da yapmıyoruz. Ne kadar ekmek alabileceğine bakıyoruz. Ağustos ayı bizim hasat ayımız. Eylül ayı da düğün ayımız. Yani çoğunlukla aileler düğünlerini fındıktan sonra yaparlar. Artık fındıktan gelecek gelirle düğün yapma şansları kalmadı.
Türkiye'de yaklaşık 450 bin aile yani 2 milyona yakın bir nüfus geçimini fındıktan sağlıyor. Türkiye'nin yıllık fındık üretimi ise 700 bin tonu geçiyor. Bunun %20'sinden fazlası yurt dışına satılıyor.
En başta üreticimiz kazanması lazım. Çünkü üretici kazanırsa herkes kazanacak.
Fındık üretiminde Türkiye'nin ardından İtalya ve Azerbaycan geliyor.
Almanya'da hava alanlarında personel eksikliğinden dolayı kelimenin tam anlamıyla bir kaos yaşanıyor. Normal zamanlarda yarım saatte geçilebilecek güvenlik kontrolleri 3 saat, 4 saat sürebiliyor. İnsanlar uçaklarını kaçırıyor. Durum ülkedeki iş gücü açığını bir kez daha gözler önüne serdi. Uzmanlar düzenli göç ve gelenlere uzun vadeli bir perspektif sunulması şart diyor.
Almanya'da tatil sezonu devam ediyor. Pandemiyle geçen iki yazın ardından birçok kişi kendini bir tatil cennetine atmak istiyor. Ancak ülkedeki havalimanları ise şu anda cennetten başka her şeye benziyor. Sahiplerini bekleyen yığınla bavul, devasa bekleme kuyrukları, personelin olmadığı check-in noktaları. Havalimanlarındaki bu kaosu Türkiye'den gelecek işçilerle çözme planı ise halen belirsizliklerle dolu. Zira Alman makamları geçtiğimiz günlerde umulanın aksine Türkiye'den yeterli sayıda başvuru olmadığını açıklamıştı. Başvurmak isteyen adaylarda havacılık deneyimi ve A2 seviyesinde Almanca bilgisi aranıyor. 3 ay süreyle geçici olarak istihdam edilecek personelin çalışma ve oturma izinleriyle ilgili bürokratik sürecin yavaşlığından şikayet edilirken bir de yeterli başvuru olmaması planı iyice zora soktu. Aslında Almanya'da iş gücü sorunu havalimanlarıyla da sınırlı değil. Sağlık, eğitim, inşaat hatta yargıda bile iş gücü açığı yaşanıyor. Ülkede tahminen 1 milyon 200 bin civarında iş gücü açığı var. İş piyasası uzmanı Bernd Fitzenberger bunun nedenini şöyle açıklıyor.
Die Arbeitsbedingungen wurden als nicht so attraktiv wahrgenommen.
Çalışma koşullarının ve maaşların diğer sektörlerdeki kadar cazip bulunmaması.
Die Verdienste waren nicht so attraktiv im Vergleich zu anderen Arbeitsplätzen.
Bir diğer sorunsa Almanya'nın yaşlanan nüfusu. 83 milyonun %36'sı 56 yaşın üstünde ve birçoğu zaten iş gücü açığı olan alanlardan yakında emekli olacak. Doğum oranları da son yıllarda düşüyor.
Also die Lösungen können darin bestehen, dass im Inland mehr Menschen arbeiten, wir Arbeitszeit erhöhen.
Çözüm ülke içinde daha fazla insanın çalışması ve çalışma saatlerinin artırılmasında olabilir. Almanya'da yarı zamanlı çalışan kotamız çok çok yüksek.
Wir haben eine sehr, sehr hohe Teilzeitquote in Deutschland.
Birçok kadın için kesilen vergi de önemli bir faktör.
Für viele Frauen ist auch das Steuerrecht ein Hindernis, weil es sich nicht lohnt, mehr zu arbeiten.
Daha fazla çalışmalarına değmiyor çünkü. Alman istihdam piyasasında çalışmaya hazır kişilerin olmasını istiyorsak göç almalıyız, çalışacak göçmenler kabul etmeliyiz.
Wir brauchen Migration, Zuwanderung von Menschen, wenn wir die Zahl der Menschen.
İşçi göçü Almanya için yeni bir şey değil. En bilineni 1960'lı yıllarda Türkiye'den gelen misafir işçilerdi. Son olarak havalimanlarındaki açığı kapatmak için düşünülen geçici çözümlerin ise çare olmayacağı savunuluyor.
Das ist natürlich ein sehr kurzfristiges Instrument, um einen akuten Personalbedarf heute jetzt zu decken.
Tabii ki bu akut bir personel açığını kapatacak kısa süreli bir çözüm. Prensipte mantıklı ancak kalıcı bir çözüm sunmayacak.
Im Prinzip ist das sinnvoll, aber es ist keine nachhaltige Lösung für die Probleme.
İhtiyacımız olan düzenlemesi yapılmış bir göç. Bu insanlara uzun vadeli bir perspektifte sunulmalı.
Wir bräuchten eigentlich eine geregeltere Zuwanderung. Diese Menschen müssten auch
Aksi takdirde Almanya'nın iş gücü piyasasında sorunların birikmeye devam edeceği belirtiliyor.
Böylece Bonn stüdyolarından sunduğumuz DW Haber'in sonuna geldik. Yarın yine 17.25'te sizlerle olacağız. Gündemi DW Türkçe'nin internet sitesinden takip edebilirsiniz. Sayfamıza konan erişim engelini aşmak için yapabileceklerinizi de Twitter ve Facebook hesaplarımızdan görebilirsiniz. Hoşça kalın.